Aşkım çok geç kalmadım ya.
Hı hı. Sen çok geç kalmadın. Ben çok geç kalmışım ben. Hı. Sen benim yokluğumu çok iyi değerlendirmişsin. Boşlukları iyi doldurmuşsun. Fill in the blanks.
Aşkım ne oldu ben anlamıyorum.
Hı, anlamazsın. Anlamazsın tabii ki. Niye anlayasın canım? Ben yokken kimlerle görüştün? Kimlerle takıldın? Onu söyle bana!
Sen bana hesap mı soruyorsun çocuk?
Hesap soruyorum tabii lan! Beni delirtme! Beni delirtme! Bana bak kızım. Ben kimsenin hayatındaki yedek oyuncu olmam, anladın mı? Şimdi söyle bana. Hayatında benden başka kim var? Kim var?
Daha sen de benim hayatımda değilsin Can. Bana güvenmediğin sürece, inanmadığın sürece de anlayacaksın.
Furkan. Şeytanın oğlu. Yine tuzağına düşürdün beni. Yine tuzağına düşürdün. Neşem gitti. Neşem!